Herkese merhaba. Bu videomuzda köpekler neden dışkı yaptıktan sonra yeri eşeler sorusuna cevap arıyoruz. Özellikle güdülerini çok daha yoğun şekilde yaşayan köpek sahiplerinin sıklıkla rastladığı ama pek de anlam veremediği bir durumdur bu. Bu tip köpekler o bölgede dışkılama yaptıktan sonra toprağa püskürte püskürte yeri eşelerler. İnsanlar bu davranışı köpeğin dışkısından utandığı için örtme yoluna gittiği şeklinde yorumlarlar. Kedilerin de benzer şekilde dışkılarını gizlemelerini örnek göstererek bu tezi kanıtlama yoluna giderler. Yani bir nevi insanlaştırma yaparak yorumlarlar. Aslında gerçek cevap bundan çok daha farklıdır. Bildiğimiz üzere doğa bir ölüm kalım arenasıdır ve güçlü olanlar bölgelerini belirleme konusunda oldukça hassas davranırlar. Evet, köpekler diğer tüm iri ve güçlü hayvanlar gibi bölgelerini idrar ve dışkı yoluyla belirlerler. Bu davranış sayesinde bölgelerine girmeye çalışan yabancı hayvanlara bölgelerini ihlal ettikleri mesajını verirler. Aynı davranışı aslan, kaplan gibi büyük kedilerde, su aygırlarında, ayılarda, kurtlarda ve daha nicelerinde de görüyoruz. Bu tip canlılar kokularını daha büyük bir çevreye yayabilmek için bazen kuyruklarıyla bazen de ayaklarıyla dışkılarını etrafa yayarlar. Asla ve asla dışkılarının üzerini örtme gibi bir amaçları yoktur. Zaten dikkat ederseniz dışkının asla örtülmediğini ve hatta parçalanarak etrafa yayıldığını görürsünüz. Ve ayrıca köpeklerin bizim gibi tüm bedenimize yayılmış bir ter bezleri yoktur. Taban yastıklarındaki ter bezlerinden eşeleme hareketiyle kişisel kokularını da çevreye yaymış olurlar. Böylece o bölgenin hem bir kurt bölgesi olduğunu hem de falanca kurtun bölgesi olduğunu çevredeki rakiplerine tam olarak bildirmiş olurlar. Günümüzdeki evcil kediler ise doğadaki minik avcı soylarından gelmektedir. Bulundukları hemen her bölgede kendi doğal avcıları vardır ve kendilerini gizlemek amacıyla kokularını da saklamak zorunda kalırlar. Bu tip canlıların dışkılarını gerçekten gizleme yoluna gittiklerini görürsünüz. Çünkü kamufle olmak onlar için hayatidir. Tüm bu bilgilere rağmen bazı köpeklerin dışkılarını gizlediklerini ya da yiyip yok ettiklerini de görürsünüz. Dışkısını örten köpekler genelde bu işlemi burunlarıyla yaparlar. Çünkü yeterince kamufle olup olmadıklarını burunlarıyla koklayarak teyit ederler. Köpeklerin burunlarıyla dışkılarını örtme sebebi o an yaşadıkları çevrede kendilerini tehdit eden bir varlığın bulunmasıdır. Bu tamamen başka bir canlı olabileceği gibi bazen de köpeğin en yakınındaki insanlardır. Zira hala ne yazık ki bazı köpek sahipleri köpeklerine tuvalet eğitimini negatif yöntemle vermeye çalıştıkları için bu tip köpekler dışkılarını Ya yiyerek ya da örterek gizleme yoluna gitmektedir. Bugün bu konuyu işleme sebebimiz ise köpeklerimizin tuvalet alışkanlıklarının ve tuvalet davranışlarının onların iç dünyası hakkında bize çok geniş bilgiler sunuyor olmasıdır. Tuvalet bizim için sadece bir atık anlamına gelirken diğer canlılar için büyük bir mesajlaşma ağıdır. Bu mesajları okumayı öğrenemezsek onları asla doğru şekilde tanıyamayız.